Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte <clears throat> Survival Minecraft videoma devam ediyorum. Arkadaşlar ilk bölümde burayı yaptık. Bu arada burada benim cennet keşem çok güzel. Ama arkadaşlar size maalesef ki kötü bir haberim var. Bu ev çok kötü olduğu için bu evden taşınmaya karar veriyorum. Konumu da çok kötü. O yüzden arkadaş ve bana yanan zombi iki tane geliyor. Çok güzel. Hemen şunları hop öldürelim. Arkadaşlar az önce nedenini söyledim zaten. Buraya yani çok, birazdan konumu gösteririm. Gerçekten konum güzel ama hayvan yok. Böyle çok acıkıyorum o yüzden. Şimdi hemen bunları kırıp gideceğim zaten. Çok da şey yapmayacağım. Evet arkadaşlar artık taşınıyoruz. Çubukları da alalım. Birazdan şu gördüğünüz Enderman'ı öldüreceğiz. Hangi taktikle diye sormayın. Vuracağım, tekneye oturtacağım, ondan sonra öldüreceğim. Çok basit olacak. Crafting table var zaten. Tam da bot yapalım. Sen bize gel. Tamam. Şimdi buna <clears throat> şimdi alt nereye gitti? Arkadaşlar hemen o nereye ışınlandı yine ya? Onu Ender Pearl falan çıkarsa işimize yarayabilir. Ama görenler. Neyse. Yapmışken bari hemen şöyle tekne kılıcımızı attık. Çok güzel. Shader pack. Ben şunları da toplaya toplaya gidiyorum. Belki bunlarla da böyle bir suda şey yapmacı falan. Anlayan anladı kardeşim. Oh. Bu uçneyi öldüreceğim. Aman.
He bu arada videoyu izliyorsun, izliyorsun, eğleniyorsun ama görünüşe göre videoya like de atmamışsın. Hemen 3'ten geriye sayıyorum. Abone olup like atmanın tam sırası. 3, 2, 1, 0. Abone olup like attıysan hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, kısa bir işimizden sonra da şu inekleri öldürelim. Tamam. Bal kabak bir tane alalım da işimize yaramaz ya. Neyse. Hemen biraz şey kasam. Oo, tavuk. Ben nasıl tavuğu önündeki tavuğu vuramıyorum ya. Hemen yemek aramaya devam. Hatta taş devrine mi geç? Evet, taş devrine birazdan geçeceğiz. Önceki bölümde zaten taş devrine geçmiştik. Arkadaşlar sadece konumu kötü diye farklı bir yere gittik. Görüyor musun? Şu an tıkır tıkır inekleri kesiyoruz. Bir sürü inek falan var yani konumu. Aslında buraya da taşınabiliriz. Bir sürü inek minek var. Bir şey mi? Burada çok fazla şey var. Ben buraya taşınıyorum abi. Hemen buraya taşınıyorum kardeşim. Hop. Hop. Gel buraya. Hop. Anneni öldürdüğün için özür dilerim. Sorun yoksa tamam. Bu acıya katlanamazdın. Neyse devam edelim. Hemen şunları yiyelim. Tamam. Şimdi artık koşabiliriz. Şu şekli de alayım. Bir yüksekten düşme durumu falan. Aslında burası iyi mi ya? Bence iyi ya. Onu görmediniz. Bu arada ben buraya niye geldim? Ha doğru, tamam. Şimdi açalım bakalım tarifler. Sen gel. Hop. Tek tek. Hızlıca. Hop.
Kaç tane çubuğumuz var ki? Tam bir tane taş kazma yapmak için. Taş yerlere geçelim. Şuradan bir tane şey yapalım. Tamam. Bunu alıp... Hayır ya, bir dakika. Şimdi taş balta da yapalım. Hop hop. Kıralım ve gidelim. Evet arkadaşlar, hemen şimdi bu ineği de öldüren. Şu ineği de. Ben çok mu kötü biriyim? Oo, kar. Aslında hiç kara girmeye bulaşmaya gerek yok ya. Bu arada ben buraya yerleşiyorum ya. Çok fazla hayvan var. Oo. Su. Tamam. Bu. Neyse. Hop. Sen öldürmeyeceğim. Nerede? Hah, tamam. Hop. Bro. Lan dönmedi. Oy. Ne haber? Ben neyim? Bay bay. Ah be. Öldü. Evet. Ben buraya gelmeyeceğim söylemiştim ama hatta durun. Ben buraya taşınıyorum arkadaşlar. Evet. Yeni evim burası. Çünkü bir sürü şey var. Evet ve size çok güzel bir haberim var. Yeni zırh yapacağım. Hem de göğüslük. Hop. Ve evet arkadaşlar, şu an daha da korunaklıyız. Bir tane deri ceketimiz var. İyi iyi. Kıralım, kır kır. Hemen kırıyorum.
Tamam, tamam. Kır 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 kır. Burada neden bu kadar fazla hayvan var ya? Hemen buraya da çok klasik bir ev yapmayacağım. Bu arada arkadaşlar önceki bölümde demişsiniz derken ev çok küçük yapacağım söylüyorum ama büyük oldu. Arkadaşlar materyal yani bulabildim. Orada da biraz aşağılarda fazla odun vardı, o yüzden. Burada da şu an biraz odun yok. Mesela odun şeyi çekip odun şeyi çekebiliriz yani. Bakayım ama yok, ama şurada çok fazla yok oğlum ya. Burada. Aha bir dakika, benim şeyim oldu. Evet. Gelin buraya tavuklar. Tavukları ne yapsam ya? Alsam mı? Gelin mi? Evet. Tamam. Sakin olun. Şimdi benim aslında hemencik buraya evimi yapmam gerekiyor çünkü aslında burada güzel bir yer de bence buraya evimi yapayım. Şunları at, şunu at, şunu hadi kalsın. At. Evet. Tavuk çık. Evet arkadaşlar, hemen şuraya yaptık mı? Bu arada bence çatıya yetecek. Neden biliyor musunuz? Yerde çünkü, ama bir dakika, bunu hesaplamadık. Daha buralarda var. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, hemen bu evi de yapalım. Bu arada önceden Geronimo yapma yerim vardı. Burada da olacak. Hemen şurayı da kırdık mı? Lan şunu yaptık mı? Şuradan da giriş şurası olsun.
Evet, evi bitirelim. Biraz kolsuzum, yapamıyorum. Şunları da kıralım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videom bu kadardı. Son olarak Geronimo. Olmadı ama neyse.